Değerli arkadaşlar, yine geçtiğimiz hafta içinde KESK eş başkanları ve K H K'lılardan oluşan bir heyet bizleri ziyaret etti. Bugün de KESK eş başkanımız burada. Bir kez daha KESK'li arkadaşlarımıza ve K H K'lı yoldaşlarımıza hoş geldiniz diyorum grubumuza. Bütün Türkiye kamuoyunun izlediği gibi KESK'in başlatmış olduğu bir yürüyüş vardı ve şu şiarla yola çıktılar. Hukuksuzluğa son, işimizi geri alacağız. Ankara'ya geldiklerinde ne yazık ki kamu emekçileri çok şiddetli bir polis müdahalesiyle karşılaştılar. Bunu buradan bir kez daha kınıyoruz. K H K'lılar görevlerine iade edilmelidir. K H K'lılar yalnız değildir. Bizler de mücadelenizin yanında olmaya devam edeceğiz.